Chelsea! Neredesin kızım? Chelsea! Allah Allah! Nereye gitti bu kız acaba ya? Chelsea! Yastıkların arkasına mı saklandın? Aa, burada yok. Chelsea! Chelsea! Neredesin kızım? Chelsea! Defne'nin odasına mı gittin acaba? Chelsea! Aa, Defne burada oyun hamurlarıyla oynamış. Burada da yok Chelsea. Hay Allah, şu odanın haline bakın. Chelsea, neredesin kızım? Chelsea. Hay Allah. Chelsea. Neredesin kızım? Of, hiçbir yerde yok bu kız ya. Chelsea. Chelsea, neredesin? Hay Allah. Chelsea. Of, bir de gideyim mutfağa bakayım. Acaba mutfağa mı gitti? Chelsea, neredesin kızım? Chelsea, her yerde seni arıyorum. <gasps> Chelsea? Hay Allah, şu haline bak. <gasps> Sen Defne'nin çikolatalarını mı yiyorsun Chelsea? Ay, Defne çok üzülecek duyarsa. Gel bakayım, gel gel. <gasps> Şu haline bak Chelsea. Ağzın, yüzün, her yerin çikolata olmuş kızım. Ne yapayım, ne yapayım ya? Çok tatlıydı çikolata. <gasps> Defne şimdi gelecek, bizi görecek Chelsea. Sen neden Defne'nin çikolatalarını yedin? Anne ne yapayım ama ya? Çok tatlıydı.
Benim bir yerim çikolatamı yemiş.
Ay Defne abla, kızma bana, kızma. Çok güzeldi, ne yapayım?
Of ya.
Ay gördün mü? Bak Defne ne kadar da üzüldü Chelsea. Of. Defne tamam tamam, Chelsea yanlışlıkla yemiş. Orada bir sürü çikolata var zaten. Şimdi ben Chelsea'yi banyo yaptırmam lazım. Gel bakalım Chelsea. Ay Allah ya. Sen niye gittin Defne'nin çikolatalarını yedin? Ben anlamıyorum ki kızım. Gel bakalım, burada banyo küvetin var. Kıyafetlerini çıkartalım, makineye atalım. Banyo yaptırayım seni Defne ile beraber. Dur bakalım. Hı. Defne sen kıyafetini çıkart bakalım. Evet, kıyafetini çıkaralım. Koy anneciğim küvete onu. Evet. Çamaşırlarını da makineye atalım, yıkansın. Evet. Ah seni yaramaz Chelsea. Sen gittin Defne'nin çikolatalarını mı yedin? Evet, şampuanımızı sıkalım. Chelsea'yi güzelce yıkayalım. Evet. Tamam. Şimdi su ekleyelim küvetimize.
Evet. Şimdi Defne yıkayacak Chelsea'yi. Oh, her yerin çikolata olmuş seni yaramaz kız. Şu haline bak. Ay, temizleniyor. Oh. Oh. Evet, tertemiz oluyor. Tamam, bakalım şimdi. Ay, Chelsea tertemiz oldun. Seni hemen havluyla kurulamamız lazım. Evet, gel bakalım. Havluyla seni kurulayalım. Tertemiz oldun. Ay anneciğim, benim çok uykum geldi. Defne anneciğim, Chelsea'nin eteğini giydir makineden çıkartıp.
Şimdi gideyim.
Evet, şimdi beşiğine yatıralım. Evet. Mışıl mışıl uyuyabilirsin Chelsea. Çocuklar, Chelsea gitmiş Defne'nin çikolatasını yemiş. Hii, çok da yorulmuş. Biz onu banyo yaptırdık, uyuttuk. Ay gerçekten kusura bakma Defne. Bir daha olmayacak. Chelsea gitmiş saklanmış senin çikolatalarını yemiş.
Tamam, bir daha yemesin.
Tamam. Ay güzel kızım benim. Hadi bakalım mışıl mışıl uyu.